Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir. Şıkır şıkır bir haftaya başlıyoruz. O nedenle ben de şöyle çok güzel, bol hareketli bir yayın hazırladım sizlere. Lütfen yayınları başından sonuna kadar izleyin. Çünkü artık bir Eylül'den itibaren hayatlarımıza çok ciddi değişikliklere doğru başlıyoruz. O nedenle hazırlıklı olursanız ne ala mualla, hazırlıksız olursanız ne ala. on sekiz Eylül'de eğitimlerim başlıyor. Ta- talep çok fazla, kontenjanlar doluyor. Katılmak isteyenler acele edebilirler. Ama borsadan tutun emtia piyasalarına, bir faizinizi nasıl hesaplamalısınız, yatırım araçlarınızda tasarruf yaparken nasıl hareket etmelisiniz, birikim nasıl hareket etmeli, bunların hepsi ayrı ayrı. Getirilerinizi hesaplarken nasıl bakmalısınız ve en önemlisi karşınıza çıkan verileri nasıl okumanız gerektiğini ince ince detaylarla anlatacağım. Sıfırdan katılanlar da faydalanabilecek. Döviz nedir, nedir, nasıl hesaplanırdan başlayıp bizim bu böyle dilimize pelesenk olmuş faizin detayları, faiz nasıl kullanılır, koridor nasıl kullanılır, biz acaba nasıl bir kur müda- yani müdahaleli döviz rejiminde miyiz, sabit döviz rejiminde miyiz, yoksa dalgalı kur rejiminde miyiz? Bunların hepsini konuşacağız. Katılmak isteyenler beste et beste uyanık nokta com'a mail atarlar. Ekip de kayıtlarını alır ve başlarız. Şimdi bakalım, genel olarak ilginç bir Eylül ayına doğru gidiyoruz. bir Eylül'den itibaren çok fazla düzenleme yürürlüğe girecek. O nedenle bu son haftayı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. K K M girişlerinde en az e, hareketli olan haftalardan birini geride bıraktık. Ama Merkez Bankası'nın iki yüz elli baz puan beklenirken neden yedi yüz elli baz puana gittiği, hangi etkenlerin elini sıkıştırdığı, bunların hepsini konuşacağız. E, borsamız yön arıyor. Dolarda biliyorsunuz Merkez Bankası kararı sonrasında yüzde beşe kadar bir gerileme olmuştu. yirmi altı virgül elli üç ile haftayı kapattı. Neden? İki tane etken var. Birincisi Merkez Bankası'nın ödemeleri var. Merkez Bankası'nın ve ekonominin çok ciddi ödemeleri var. Burada beş tane etkenden bahsedelim. Önce onunla başlayalım isterseniz. Şimdi Merkez Bankası'nın genelde anlamda ekonomi yönetiminin genel anlamda baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir beş tane konusu var. Yüksek cari açık ve dış ticaret kaynağı. on iki aylık cari açık, hemen veriler sonra altmış milyar dolardı ve bir yıl içerisinde dış ticaret borç rakamı iki yüz yedi nokta üç milyar dolara çıkarak rekor kırdı. Son on iki ayda, on iki ay öncesinde altmış milyar dolar olan e, noktada biz iki yüz yedi nokta üç milyar dolara kadar çıktık. Bu neredeyse dört katına yakın bir artış anlamına geliyor. E bizim paramız T L olduğu için, dolar basamayacağımız için, e rezervlerimiz de kötü olduğu için T L'den bozmak zorundayız.
Ardından Temmuz ayındaki cari açık on iki nokta beş milyar dolara kadar çıktı. Şimdi yirmi yedi liradan Merkez Bankası'nın verilerine göre e, faiz kararı gelmeden evvel, yani bu artış gelmeden evvel yirmi yedi yirmiden fa-, e, satış gerçekleştirildi. Ve burada da ardından baktığımızda yirmi beş otuza kadar gerilemiş. Neredeyse arada iki liralık fark var. Eğer bir ülkenin sadece bir ayda Ekim sonuna kadar, Temmuz'daki borçlarımızı biz Ekim sonunda ödüyoruz. Ekim sonuna kadar on iki buçuk milyar dolarlık bir ödemesi var. iki liralık farkın bizim toplamda yirmi beş, on iki buçuk milyar dolardaki iki liralık fark yirmi beş milyar T L'nin ya basılması ya basılmaması anlamına geliyor. O nedenle o iki liralık düşüşte Merkez Bankası'nın rezervlerini topladığını, düştüğünde hiç kimse evet iş adamları over the counter aldılar ama o gece Merkez Bankası'nın alım yaptığını anlamamak için gerçekten aptal olmak gerekir. Aynı zamanda enflasyon, rezervlerdeki sıkıntı, kredi sıkıntısına erişim. Şimdi insanlar yavaş yavaş kredilere erişimleri önlenecek. B D D K'nın ikinci konutunu alanlar için kredi oranlarını düşürmesi. bir ila bir milyonun altında bir yeni ev alacaksınız, ikinci evinizi alıyorsanız, e, yirmi iki virgül beş oranında bir faiz kullandırılabilir, faizin alabilirsiniz, özür dilerim kredi alabilirsiniz. bir ila iki milyon arasında yüzde on yedi virgül beşi için kredi alabilirsiniz. İlk defa ev alıyorsanız sıkıntı değil. Aynı zamanda on beş yıllık yüz yirmi, bir virgül yirmi kredili konut kredileri de gelecek. Onlarda da kadınlar üzerlerine alabilirler. Eşinin evinin olması lazım, kadının gelir olması lazım gibi. Daha çok dar ve orta gelirlinin eve erişimini arttıracak şeyler söz konusu. Bir de diğer taraftan şimdi kredilere erişim zaten azaldı. Rotatif kredilerin faizleri ki iş ticaret merkezleri, iş, işe verenler daha çok rotatif krediye yönlendirildi bankalar tarafından risk olmasın diye. yüzde elli altı olan faiz oranı o gece yarısı kontrol ettiğimizde yüzde üç yüz elli altı oldu. Bu doksanlardaki krizlerde de yaşandı. Rotatif krediler bir anda yüzde bin, yüzde iki bin faizlerinde artışlar gerçekleşti. Rotatif kredi riskli bir kredi formatıdır. Bazen beş yüz bin lira alacağım diye beş milyon ödetebilirler. Ve K K M belirsizliği. Evet, K K M'ler önerilmesi kesildi. Bankaların online aplikasyonlarından azaltıldı ama hala üç virgül otuz beş trilyon liralık bir K K M var. Ve bunun bedeli giderlere baktığımızda yedi ay içerisinde elli dokuz nokta yedi milyar liradan Merkez Bankası ne demişti? yüz milyar lirasını ben tamamlayacağım diye seksen bir milyar liraya yanaştı. Yani bu K K M merkezi yerel seçimlere kadar devam ettiğinde yüz milyar liranın çok daha üzerinde bankaların riskini arttıracak şeyler gerçekleşecek. Şimdi tekrar dönelim. G yirmi zirvesi var. dokuz on Eylül iki bin yirmi üç tarihlerinde Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'de düzenlenecek. Ve oraya çok farklı bir şekilde gidiyor G yirmi ülkeleri. B R I C S ülkelerinin sayısı arttı. iki bin dokuz yılında kurulmuştu hatırlarsanız B R I C S ülkeleri. Ve e, öncesinde işte Şöyle söyleyeyim, e, neyle başlamıştı ilk olarak? BRICS, sonrasında Güney Afrika, Güney Amerika, Güney Afrika girdi ama ilk olarak e, Batı liderlerine karşı olarak başlatılmıştı. Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin'le başladı. Ardından da Güney Afrika girdi. Şimdi son olarak Suudi Arabistan, İran, Birleşmiş Arap Emirlikleri ve Mısır'ın aralarında olduğu altı ülke daha katıldı. Böylelikle Batı'ya karşı bir egemenleşme söz konusu, bu konuşuluyor. iki buçuk trilyon dolardan fazla da ekonomik gücü elinde tutan ülkeler haline geldiler. Nüfusun yüzde doksanından fazlası artık BRICS ülkesi. iki binlerin başında BRICS ülkeleri küresel ekonomik üretimin gayri safi yurt içi hasılanın dünyada yedi virgül yedisine ne hitap ediyorlardı. Şimdi bu oran yüzde otuza çıkmış. BRICS ülkelerinin karşısında onlar Doğu bloğunu temsil ediyorlar. Bir de e, biliyorsunuz en son G sekiz ülkelerinden Rusya çıkartıldı ve BRICS'te daha böyle etkin olmaya başladı. Amerika, Kanada, Almanya, İngiltere, Fransa, İtalya ve Japonya'nın da olduğu G yedi ülkeleri karşılarında duruyor. Batı ile Doğu'nun artık ayrışması resmileşti. yirmi yıl öncesinde yüzde kırk beş, yüzde altmış beş oranında nüfus Batı'ya dahil ve gayri safi yurt içi hasılanın büyüğü Batı'ya aitken şimdi Doğu tarafına geçti. bir Eylül'de başlayacak şeyler, bir Eylül'e kadar e, halkımızın ödemesi gereken şeylerden bir tanesi de M T V, motorlu taşıtlar vergisi. E, uzatma getirildi. otuz bir Ağustos'a kadar ilk taksidinizi ilk beş gün içerisinde, otuz bir Ağustos'a kadar da bütün ödemelerinizi yapmış olmanız gerekiyor. Kahramanmaraş çıkışlı araçlar muaf bundan. Artışlar yüzde yüz yirmi oranında Kahramanmaraş'tan sahibinden nokta com'da araç alanların sayısı artmış. Şimdi otomotivde son dört ayda pazarda bir milyondan fazla satış yapılması bekleniyor. Ö T V zammı geldi gelecek, ha geldi ha gelecek diye tartışmalar sürüyor. E, iki bin on yedi yılına kadar son dört aydaki en yüksek satış dokuz yüz seksen üç bin yedi yüz yirmi adetle iki bin on yedi yılına ait. Bu sene iki bin yirmi üçte bunun aşılması bekleniyor. Galerilerde altı ay altı bin kilometre muhabbeti vardı. Konvoylar halinde insanlar altı bin kilometreyi tamamlasınlar ve çabuk satsınlar diye uğraşıyorlardı. altı ay düzenlemesi geldi. Önümüzdeki günlerde bu altı ay düzenlemesinden vazgeçilmesi gündemde. Çünkü galeriler fazla araba olduğundan ve piyasanın yürümediğinden bahsediyorlar. Sahibinden nokta com'a hem tek taraflı yönlü olduğu için hem de araba fiyatlarının düzenleme olmadığı için bir dava, bir ceza geldi. Ö T V matrah biliyorsunuz bunlar sistemde değişiklikler oldu ve bunun piyasadaki oyuncular gizli zam olarak görüyorlar. Ö T V zamlarının gelip gelinmeyeceği konuşuluyor. Büyük ihtimalle yeni yıla kadar beklenecek. Çünkü otomotiv sektöründe Kasım ve Aralık ayları e, şirketlerin ellerindeki fazla araçları elden çıkarttıkları dönemdir. Eğer Ö T V gelirse o zaman satışları iyice duracak. E, zaten taşıt kredilerine de ciddi bir erişimde sıkıntı var. Bu dört ay içerisinde satışların patlaması yeni yıla e, Hazırlıklı girilmesi bekleniyor. Stoklama, fırsatçılık çok ciddi karşımıza çıkacak. Kredilerin bir diğeri B D D K'da konutlarda biliyorsunuz düzenlemeye gidildi. Ve eğer bir, bir tane konutunuz varsa o zaman ikincisi alınırken kredilerde sıkıntı olacak. E, şimdi konut edinme ile ilgili araştırmalar yapılmış ve e, bankaların riskleri de arttırılacak. Yani bankalar kafalarına göre ikinci, üçüncü konutunu alana eğer kredi kullandırıyorlarsa o zaman risk oranları yüzde otuz beşten yüzde yüz elliye çıkartılacak. E, bu şeyi sonrasında anlatacağım. Ee, Ipsos'un bir araştırması var ve biliyorsunuz kira fiyatlarında çok ciddi sıkıntılar var. Yuh dedirtecek haberler de var. Ben bütün rakamlarımı, sayılarımı falan filan çıkarttım. Otomotivdekini konuştuk. Suudi Arabistan'ı konuştuk. Şimdi G yedi ülkeleriyle şunu da söyleyeceğim. G yedi ülkeleriyle B R I C S'in karşı karşıya gelmesinin nedeni E, Fukushima'da e, bir depremden ve tsunami'den dolayı zarar görmüştü biliyorsunuz ve oradaki e, on iki yıl öncesi iki bin on birde yaşanan bu olay sonrası Japonya radyoaktiviteye sahip suları depoluyordu ve beş yüz olimpik havuzu dolduracak kadar artık su biriktirmişlerdi. Şimdi Pasifik Okyanusu'na önümüzdeki otuz yıl boyunca kademeli olarak şey yapacaklarını söylediler, boşaltacaklarını söylediler. Hemen Çin'den ve Hong Kong'dan o bölgeden e, deniz ürünleri alınmasına karşılık geldi. Yani ben buradan almayacağım denildi. E, ve çok ciddi anlamda e, bir ticaret hacmi var. Hong Kong ve Çin'i koyduğunuzda Japonya'da bir milyar dolarlık bir ticaret hacmi vardı. Onun tamamen patlaması bekleniyor ve bu çok önemli çünkü e, hem sağlık sıkıntısı var. Japonya önümüzdeki iki sene boyunca bu radyasyon artacak mı ya da oradaki bölgeyi tehdit ediyor mu paylaşacağını söyledi. Şimdi e, faiz artışına neden olan beş tane etkeni söyledik. E, kiralar ve özellikle satışta bedeller çok fazla hareket etmediği için ve dolar bazında geri çekildiği için emlak artık dolar bazında para kazandırmıyor. O nedenle konut alımından özellikle dolarını değerlendirmek isteyen yabancılar daha geriye çekilecekler. E, bir araştırma yapılmış, Ipsos bir araştırma yapmış ve Türkiye'de yüzde elli birden fazlası devletin getirdiği yüzde yirmi beşlik e, kira sınırlamasının üzerinde kiraya maruz kalıyorlarmış. Bütçeme uygun ev bulamam diye de yüzde elli birden yüzde altmış dokuza çıkmış bu oran. Bir şekilde e, bu kiraların fazla arttırılmasını e, kabul ediyormuş. Bizim de şöyle bir şey var. Özellikle iyi semtlerde de emlakçılar şunu söylüyorlar. Hani iyi niyet gösterin diye. E, biz geçen sene evimizde yüzde kırk iki oranında zam yaptık ve sonrasında da ev sahibimiz İşte şey dedi, ev sahibimiz bence satış için uygun çıkabilirsiniz dedi. Bir yere gidiyor muyuz? Hayır. yüzde seksen altısı kabul etmek zorunda kalmış. Araştırmada dikkat çeken noktalardan biri de yasal sınırdan daha fazla kira zammına maruz kalan kiracının yaşadığı çaresizlik. Haziran iki bin yirmi ikide yüzde yetmiş üç oranındayken Temmuz iki bin yirmi üçte Kira artışını kabul etmek zorundayım diyen yüzde seksen altıya çıkmış. Kabul etmeyenlerin oranı yüzde yirmi yediden on dörde gerilemiş. Her on kiracıdan dokuzu bugün taşınmak zorunda kalsa bütçeme uygun ev bulamam diyor. Bu bir endişe. O zaman da ne oluyor? Davalar artıyor. Kimse çıkmıyor. Aynı bizim yaptığımız gibi. Oturduğu semtten memnun olmayanların oranı yüzde yirmi beşten yüzde yirmi sekize çıkmış. Oturduğu evden memnun olmayanların oranı otuz birden otuz beşe çıkmış. Son bir yılda kiram gelirimden daha fazla arttı diyenler yüzde kırk yediden elli bire çıkmış. Bu kötü bir şey. Gelirim ve kiram birbirine yakın arttı diyenler de yüzde otuz dokuzdan otuz beşe düştü. Bence şu anda genel olarak e, bu yaşananlara baktığımızda e, asgari ücretteki artış hiçbir diğer sektöre yansımadı. Ev sahipleri ne diyorlarmış? Ev sahipleri kiralar sürekli artarken mevcut kiracılar yüzünden maddi kayba uğradım diyormuş bunlar. yüzde elli sekizden yüzde yetmişe çıkmış bu oran. Maddi kayba uğramadığını söyleyenler de yüzde kırk ikiden otuza indirilmiş. Yuh dedirtecek bir haber de var. Bir tane ev sahibi kiracısıyla yaşadığı arbedede kiracısını baltayla yaralamış ve mahkemece tutuklanıp cezaevine gönderilmiş. Yuh diyoruz, çüş diyoruz. Niye? Çünkü burada anlaşmak. Biz insan olduğumuza göre, değil mi? Konuşarak anlaşmalıyız. Ee, bu Hong Kong'u söyledim. Şimdi bir Eylül'den itibaren şöyle bir şey başlıyor. bir Eylül'den itibaren birincisi üst limitler arttı biliyorsunuz. Hangi oranlarla kredi kartı faizlerinizi ödeyeceğinizi inşallah biliyorsunuzdur. yedi yüz elli baz puanlık artıştan sonra politika faizi yüzde yirmi beş oldu ve referans faiz oranını boş verelim. Kredi kartı faizleri iki virgül seksen birden gecikme e, yıllık olarak yüzde kırka karşılık geliyor. Aman geç ödemeyin. Nakit çekimde faiz üç virgül elli yediye çıktı, iki virgül seksen dokuzdu. Tic- yıllık olarak yüzde elli üç virgül ikilik bir faiz yiyeceksiniz. Ticari kredi faizlerinde üst limit bir virgül sekizlik katsayıyla yüzde elli altı virgül üçe çıktı. Rotatif kredilerdeki oranın yüzde elli altıdan yüzde üç yüz elli altı olduğunu söylemiştim. Daha önceki yayınlarda da söylediğim gibi aynen over the counter dediğimiz bizim bilmediğimiz bankaların tahtalarına yansımayacak şekilde yirmi dört Ağustos gecesini yirmi beş Ağustos'a bağlayan da çok ciddi alımlar ve satışlar gerçekleştirildi. Ee, baktığımızda şimdi doların egemenliği ile ilgili G yirmi zirvesinde konuşacak en önemli şeylerden bir tanesi bu. Yapılan bir araştırmaya göre, Swift verilerine göre Haziran iki bin yirmi üç itibariyle uluslararası ticaret finansmanında dolar yüzde seksen beşlik dilimde. Yani şunu yemeyelim, doların egemenliği bitiyor, dolar düşüyor. Hayır, düşmeyecek. Biz dolara muhtacız. yüzde seksen beşlik oran çok fazla. Euro yüzde beş virgül dokuzluk, ikinci sırada da dört virgül iki ile Yuan onu takip ediyor. Yani Amerika ile Çin'in arasındaki savaş devam edecek.
Aynı zamanda dolar küresel döviz işlemlerinin yüzde doksanını oluşturuyor ve başka ülkelerin borçluluklarının yüzde altmış beşinden fazlası dolarla. O nedenle doların enflasyonu o var ama mutlaka sepetinizde dolar olmalı, bunu görüyoruz. Şimdi kira anlaşmazlıklarında sürekli dava, tahliye davaları, kira davaları. Yeni dönem başlıyor. bir Eylül'de kredi kartlarında ödemeler, krediye erişim zorlaşacak ama kira anlaşmazlıklarında artık arabuluculara yönlendirileceksiniz. E, tüketici hakem heyeti üyesi böyle bir şey yapmış ve ev ve iş yerlerinde kira uyuşmazlıkları değil, araba, tarla, eşya, hatta kiralık gelinlikte bile böyle şeyler gerçekleşecek. Yani arabuluculara doğru gidiyoruz. bir Eylül'den itibaren önemli şeyler gerçekleşecek. Ali Sabancı kaza geçirdi. Bununla ilgili herkes konuşuyor ama şöyle bir içeriden bir bilgi de, tabii ki de bunların hepsi var ama birkaç tane daha detay var. Birincisi bu konuyla ilgili Leros'un, babam da çok meraklı olduğu için ve arkadaşı olduğu için Leros'un valisinin yardımcısı Dimitri var ve Dimitri oradaki bütün acentaların da etkin olarak başvurduğu yöneticilerden bir tanesi. beş saat boyunca Leros'taki gerçekleşen dalak alımına ilgili ameliyatı da bunlar şey yaptı, koordine ettiler. üç tane de doktor Bodrum'dan getirilmiş bilmeyenler için. Ali Sabancı'nın uyutulduğu, yoğun bakıma alınıp uyutulduğu söyleniyor. Arkadan omurgasının vücudundan çıktığı Dimitri'nin söylediği bilgiler arasında. Vuslat Hanım'ın yüzünde çok ciddi ezikler var ve aynı zamanda marinadan çıkarken de yüzünü bir tülbentle örttüğü gördüğümüz için yüzünü bir tülbentle örttüğü ve belinde ciddi kırıklar olduğu söyleniyor. Çenesi kırılmış. Burada bu insanların aldıkları en büyük darbelerden bir tanesi sonuç olaraktan tekne büyük olduğu için önde göstergeler var ve altı kişi olmaları bir kere o gece karanlığında aslında dağ gibi bir şeye çarpıyorlar. Yani ortada olan bir tane kayaya çarpılmıyor ve Ali Sabancı'nın sonuçta karanlıkta yol hipnozu diye bir şey var. Bunu uzun süre karanlıkta kullananlar bilir. Kamyon şoförleri mesela uzun Anadolu'da renk körlüğü yaşıyorlar. Çünkü kara baktığınız zaman hepimiz bunu biliyoruz. Kayak kayarken de olur. Fazla kara baktığınızda da yeşil ve kırmızı noktalar çıkar. O renk körlüğünün başlangıcını gösterir. Benim gözlerimde sıkıntı olduğu için bu gibi şeylere çok meraklıyım. Benim gözümde de e, mercek var. Benim gözüm on iki numara miyoptu ve bilenler bilir, miyop gözünüzün arkaya retinanın genişlemesi anlamına gelir. Bunlar e, dışarıdan e, önemsiz gibi görünse de çok önemlidir. Yol hipnozu vardır. Uzunca bir süre karanlıkta baktığınızda ve eğer gözünüz bozuksa belli şeyleri seçemezsiniz. O nedenle hani diyorlar ya, kaptan ilk defa şey yaptı, kaptan ilk kayayı gördü diye. Bunlar çok önemli detaylar. Ee, çocuklar varken o hız, aynı zamanda e, baktığınızı bilmiyorum gördüm ama teknenin koruma camında iki tane kafa izi var ve o camı kafalarıyla kırdıkları olduğu için çok ciddi bir travma var. Gözlüklerinin gözüne battığı verilen bilgiler arasında. Çok zor bir süreç. Allah şifa versin ama tekne, deniz, bunlar hiçbir şekilde hata kabul eden şeyler değil.
Ve çok dikkatli olunmalı ve profesyonellere bence e, verilmeli. O nedenle Ali Sabancı konusunda da benim ekstradan medyadan, oradan buradan kulaktan duyduklarımdan değil, gerçek birinci ağızdan Leros'taki ve orada Yunanlı, Yunanlı yetkililerin söyledikleri, anlattıkları ve teknenin genel olarak Zodiac'ın alt önünün kırılması çok sert bir darbeden bahsediliyor. Ve siz e, yani yüz seksen kilometrelik bir arabayla duvara vurmanızla e, altınızda e, kırk beş kırk mil giden bir Zodiac'ın dağa çarpması arasında hiçbir fark yok. En e, kaliteli araba bile o kadar hızlı bir şekilde vurduğunda, ki kemerlerinin bağlı olmadığı, o nedenle zaten kemerler bağlı olmadığı için bu kadar sert darbe yiyorlar. Çok hızlı olan o, yani teknoil olarak belki geçer o tekneler ama onlarda kemer bağlıdır. Ayakta durursunuz, oturmazsınız bile ve çok ciddi bir rüzgara maruz kalırsınız. O nedenle bu gibi şeylerde e, teknik bilginiz yoksa ve profesyonel değilseniz, ki, ki bakarsanız araba yarışı yapanlar bile arabalarının içinde ölmüşlerdir. Yani bu teknik olarak iyi sahip olmak da çözüm değil. Kaderiniz neyse o. Ee, o nedenle gerçekten sağlığımıza şükredelim, çok dikkat edelim. Pisi pisine bakın neler gerçekleşiyor. Aynı Sakıp Sabancı'nın e, oğlu için dediği gibi bu kadar param var ama oğlum bir tane bile arabaya binemiyor diye. O nedenle para, pul, maddiyat bizi bir yerden bir yere kurtarmıyor. Tabii ki de bakın, finansal olarak bir şeyler bilmelisiniz, uyanık olmalısınız, paranıza sahip çıkması, tutumlu olmalısınız. Ama e, sağlık elden gidince de bir sıfır kalıyorsunuz. E, yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Eğitimlere katılmak istiyorsanız beste et beste uyanik nokta com'a mesaj, mail atabilirsiniz. Ödemenizi ve kaydınızı alsınlar. Çünkü artık yavaş yavaş kapatıyoruz. bir Eylül'den sonra arkadaşlar her şey çok daha çetrefilli olacak. Daron Acemoğlu da uyarmış bir yıl boyunca çok kötü olacak diye, ki e, AK Parti'nin grup başkan vekili de önümüzdeki bir sene boyunca çok sıkı olacak ve e, politika faizlerinde artışların olacağını söylemese bile bankalarda hemen böyle revize etmişler, işte yüzde otuz, yüzde kırk falan. Türk tüketicisinin bunu karşılayacak bir şeysi yok ama asıl faizlerle artır, yapılmaya çalışılan harcamalarımızın önüne geçmek. Yaz bitiyor, turist gidiyor. yedi nokta bir milyon turist gelmiş, harika bir rakam. Ama artık kış geliyor ve Ağustos böceğinden artık karınca gibi daha tutumlu olduğumuz yerlere gitmemiz gerekiyor. Bu ay Eylül ayında yirmi Eylül'de F E D toplantısı, yirmi bir Eylül'de bizim Merkez Bankası toplantımız var. Çok önemli iki gün. Bu Eylül ayı da yine çok hareketli. Bence Mart ayına kadar, ki bence Mayıs'ta olacak yerel seçimler, Mart ayına kadar inanılmaz deli süreçlerde olacağız. Ocak ayına kadar da çok sert parasal sıkılaşmalara gideceğiz. O nedenle yatırımlarınızı nereye yönlendirmelisiniz, ne almalısınız, stopajlarınızı, vergilerinizi kontrol edin. Bir de bu arada lütfen kişisel banka hesaplarınızın hepsini, bir S G K borcunuz var mı? Sistem size size hiç haber vermeden belli borçlara veya vergilere tabi tutmuş mu? Lütfen bakın, çünkü bunu yapıyorlar. Benim başıma geldi. Bir anda böyle alakasız, hiçbir haber olmadan altmış dokuz bin liralık bir prim borcuyla karşılaştım ki ben işten ayrılalı o kadar olmadı. Ee, Ve çok dikkatli olmak gerekiyor. Ne yapacakları belli değil. Sistemde işlerine geldi mi abidik gubidik şeyler için uyarılar var ama işlerine gereken yerlerde bu uyarılar olmuyor. Ee, dediğim gibi kendinize dikkat edin. Yarın yepyeni bir yayında görüşeceğiz. Gayrimenkul konusunda da sizleri e, bilgilendirecek harika içerikler üreteceğim. Kentsel dönüşüm de nelere bakmalısınız, paftanıza, tapunuza, e, vergilerinize, kredilerinize, her şeyinizi sizi uyandıracak çok hap bilgilerle geliyorum. Eğitimler için de çok heyecanlıyım, çok güzel oluyor. Böyle zorda, kolaydan zora doğru gidiyoruz ve gerçekten gözünüzü açacak her şey var. Umuyorum faydalanırsınız. Sizlerle tanışmak için sabırsızlanıyorum. Ve eğitimlerden sonra bunlar kur kur devam edecek. İlk eğitimi alanlar da ardından ikinci, üçüncü seviyelere ilerleyebilecekler. Teknik, grafikler, analizler, bunlar daha da gittikçe zorlaşarak biz devam ettireceğiz bu süreci. Ama sizden de devamlılık istiyorum. Onu istiyorum. Çünkü her derse katılmanız, elinizden geldiğince derslere katılmanız ve not almanız ve e, aklınızın rahat olması gerekiyor. Çünkü gerçekten yoğun bir eğitim süreci sizi bekliyor ve şevkinizin kırılmaması için de takip etmeniz önemli. Derslerin son on beş dakikasında chat bölümüne yazılan soruları yanıtlayacağım. Elimden geldiğince faydalı olmaya çalışacağım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.